Nasıl keyifler? Çocuklar iyi?
Başkan Ümit Uysal'a ve emeği geçen personeline minnet borçluyuz. Maalesef yaşanılan depremde çok sayıda insanımızı kaybettik. Depremden sağ kurtulan vatandaşlarımızın bundan sonraki yaşamlarını kolaylaştırma adına elimizden gelen yardımlarımız devam edecektir. Muratpaşa bölgemizdeki tüm mahalle muhtarları olarak belediyemizin yardım seferberliğine canla başla destek vermeye devam edeceğiz.
İlk günden itibaren çok teşekkür ediyorum bütün katkılarınız için. Yani gönlünüze sağlık. Antalya'mızın şefkat elini, dayanışma elini hep hissettirdiniz. Çaba sarf ettiniz. Bundan sonra da yapacaklarımız var şüphesiz. Şimdi buradan tabii aldığımız dersler var. Bu aldığımız derslerle de yeniden düşünmek mecburiyetindeyiz. Mesela biz inşaat tekniği üzerine kafa yoruyoruz. Dedik ki perde betonu mecburi hale getirelim. Ve perde beton hiçbir ilave masraf getirmiyor binaya. Biliyor musunuz? Masraftan kaçılmış desen o da değil. Sadece bilinç ve komple bir organizasyon, devlet organizasyonu lazım. Uzun vadeli bir düşünce lazım. Bir ufuk lazım, bir vizyon, sadece bir anlayış lazım. İmkanlarla ilgili değil. Hızla kentsel dönüşüm yetkisi ilçe belediyelerine verilmeli diye. Ama şu an hani ne rezerv alan belirleme yetkimiz var, ne öyle bir arazimiz var. Hani kamu bizi yetkilendirmeden, kamu bizimle işbirliği yapmadan maalesef ilçe belediyesi olarak kentsel dönüşüme girme şansımız yok. Ama hiç olmazsa bina güçlendirmesini teşvik edelim. Yetkili olduğumuz alanlardan ilerleyelim. Bu kolonların birbirine bağlı olmadığı, yani hatıl sistemi ya da radye sistemiyle kolonların birbirine bağlı olmadığı eski tip ayrı ayrı kolonlarla yapılan binaları şimdi 50 bin dosyayı tarattırıyorum. O binaları ortaya çıkaracağız ve komşuları uyaracağız. O çok tehlikeli bir yapı şekli. Onun dışında kentsel dönüşüm ile ilgili inşallah komşularımız gerekli çoğunluğu sağlayarak hareket ederler. Biliyorsunuz ada bazında gelene kanunun tanıdığı emsal artışını veriyoruz. %30 emsal artışı hakkı veriyor kanun. Ada bazında gelene onu veriyoruz. Bunu da teşvik edelim. Bunu da komşularımıza önerelim. Arama kurtarma ile ilgili aşama aşama eğitimler var. Her mahallemizde bir 30'ar kişilik arama kurtarma ekibi oluşturalım. Sivil savunma ekibi. Buna işte GEA ile birlikte Eğitim vereceğiz. Bizim yetişmiş elemanlarımız var. Onların da sertifikasyonlarını tamamlarsak daha geniş de bir eğitim kadromuz oluşacak. Aşama aşama, ilk aşama bir eğitim var. İkinci aşama, üçüncü aşama. Yavaş yavaş ama önce bütün mahallelerde ilk aşama eğitimi almış bir gönüllü gruplar bir oluşturalım. Bütün mahalleler ilk aşamayı bitirince ikinci aşamaya geçelim. Giderek uzmanlaşan gönüllü gruplar. Bu gönüllü grupları telsiz haberleşmesiyle hem milli afet sistemine bağlı hem ayrı bir telsiz haberleşmesiyle donatmamız lazım. Bir de arama kurtarma köpeği eğitimine başlayacağız. Bu eğitim sırasında eleniyormuş, eğitim sırasında tespit ediliyormuş zor, meşakkatli bir iş. Ama neresinden başlarsak yol alırız. Yıllar içinde yeterli sayıda ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bu tedbirleri alacağız biz. Bir de muhtarlıklarımızda çok acil işte jeneratör, keski gibi bir araç kiti var. Onu sizlere zimmetleyeceğiz. Muhtarlıklarımızda o muhtarlıklarımız tek kat, depremde uygun, tamamı değilse de çoğunluğu. Sizlere o aletleri de zimmetleyeceğiz. Sizlerde o bulunsun.
Bilmeyen veya yabancı uyruklu kişiler de olmuştur. O yüzden onlar bu Antalya'daki bina kadar neredeyse bina olan bir yer ve hepsi.